İtalyan besteci ve ses tasarımcısı Teho Teardo ile Alman besteci, gitarist ve vokalist Blixa Bargeld ikilisi altı Mart Perşembe günü saat yirmi bir otuzda İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nda müzikseverlerle buluşuyor. Kendini özgürce ifade edebildiği yalın bir üslup kullanan sanatçı Edis Tezel'in yirmi dördüncü kişisel resim sergisi yirmi iki Mart iki bin on dört tarihine kadar Galeri Eksen Nişantaşı'nda ziyaretçilerini bekliyor. Hacivat, işsiz Karagöz'e balık tutması aklını verir. Kendi yaptığı sandalla denize açılan Karagöz, türlü deniz canlılarıyla karşılaşır. Bu karşılaşmaların gölge perdesinde eğlenceli ve fantastik bir şekilde anlatıldığı Karagöz Balıkçı oyunu altı Mart Perşembe günü saat on dörtte Kağıthane Küçük Kemal sahnesinde izlenebilir.